Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla buradayız. Bugün bana iki kişi daha eşlik edecek. Nedim burada, Elif orada. Hoş geldin Nedim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Nedim tıp okuyor.
Heyecanlıyım biraz, kusura bakma.
Heyecanlı olmanın önemi yok Nedimciğim. Hepimiz heyecanlıyız. Ben de yeni başladım biliyorsun. Şimdi arkadaşlar biz Aralık ayına geldik. Ben bu videoyu çektiğimde tarih 7 Aralık gününü gösteriyor. 7 Aralık gününe geldiğimizde içinizden bazıları bana mesajlar atıyorlar. Diyorlar ki biz bıktık. Biz bıktık, biz bıktık. Haksız mıyım Nedimciğim?
Video gelsin, video gelsin.
Video gelsin, video gelsin.
Haklısın.
Atamıyorum. Niye atamıyorum? Benim de sınavlarım var. Neyse her şeyi bitirdik, artık mükemmel bir yerdeyiz. Artık fazla bir sınavım vesaire yok. Çok rahatım. Dedim bu aradayken hazır videoyu çekerim. Nedim arkadaşım da dedi yardım edeyim. Elif de birazdan gelir herhalde. Biz başladık. Şimdi arkadaşlar şöyle ki Aralık ayına geldiğimiz zaman artık yani dönülmez akşamın ufkundayız. Buradan geriye gidiş yok. Buradan artık ne yapacaksınız yani? Çalışmayı bırakmanın bu saatten sonra bir manası yok. Yani çalışmayı eğer Haziran'da bırakmış olsaydınız o zaman diyecek bir lafım yoktu. Amenna yani başımızın üstüne. Ama çalışmayı şu an bırakmanızın hiçbir mantığı yok. Çünkü zaten 3 aydır 4 aydır çalışan arkadaşlarınız var içinizde. Yani ne yapacaksınız bırakıp? Adam 3 aylık 4 aylık emeğini çöpe mi atacaksın yani? Atamazsın yani, öyle bir şey yok. Elif neden motive olsunlar Elif? Sen söyle Elif. Aralık ayında geldik.
Neden motive olsunlar?
Aralık ayın 7'sindeyiz. İnsanlar niye motive olsunlar Elif?
Ben kendi nedenimi söyleyeyim, kendi pişmanlığımı söyleyeyim. Ben Aralık ayında hiç motive değildim. Hatta bayağı uzun süre devam etti. Ve sonrasında sıralamamı gördüm. Son aylara geldiğimde bir tutuşuyor açıkçası <laughs> insan ve
Ya değil mi? Artık bu tam tutuştuğumuz yerdeyiz şu an. Öyle desek doğru olur mu yani? Hafiften insanın paçalarının hani alevin yükselmeye başladığı yerler.
olur gerçekten. Son aylara ya böyle Aralık'ta diyorsun ki mezuna kalırım ne olacak falan diyorsun. Sonra aylar ilerliyor, geçiyor. Bir bakıyorsun son aylara gelmişsin ve diyorsun ki ben mezuna kalmak istemiyorum.
<laughs>
Hani boşuna çalışmadım ben. Hani çok çalışmasam bile en azından biraz çalıştım ve sonrasında çok pişman oluyorsun. Arkadaşlar bu pişmanlığı yaşamak istemiyorsanız, o sonucunuza baktığınızda benim potansiyelim daha yüksekti, ben daha yüksek bir sıralama yapabilirdim demek istemiyorsanız şu an motive olmanız gerekiyor yani.
Evet. Yani şimdi şöyle. Şimdi bazı çocuklar var Haziran'dan beri çalışıyor. Şimdi ben kendi adıma konuşuyorum. Ben 1 Temmuz'da başlamıştım çalışmaya. Bazı adamlar var. Bu 11. sınıfta işte online eğitime geçmeyle beraber, onun getirdiği rahatlıkla beraber 11'i erkenden bitirip 12'ye başlayan bir tayfa var. Bunlar hızını almış geliyor zaten. Yani çatır çatır dağıtarak geliyorlar.
Abi şimdi bu adamlar artık bıktılar. Neden? Çünkü Haziran, Ağustos, Haziran'dan sonra Temmuz geliyor arkadaşlar. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'tayız. 6 ay olmuş. Yarım sene çalışmış bu adamlar. Yani 6 aydır çalışıyorlar.
Bir yarım senemiz daha var, üzgünüm.
Daha yarısındasın. İnsan ileriye bakınca da karamsar olmaması mümkün değil. Çünkü adam ileriye bakıyor. Diyor ki daha 6 ay, yani çalıştığım kadar bir daha çalışacağım. Burada ne öneriyoruz arkadaşlar? Bizi izleyin. <laughs> Bizi izleyin, bizi izleyin. Bizi izleyin, motive olun. Çünkü neden? Çünkü neden dedim? Bizi neden izlesinler dedim.
Yani şöyle, ben bir de Umur'dan motive oluyordum yani. Şöyle ben örnek vereyim mesela.
Hı.
İlk böyle bir ÖZDB'nin ikinci denemesiydi.
Yüksek sesle.
İşte Umur'la biz böyle kaç yaptık? 60 gibi bir şey yapmıştık yani.
60. Hı.
O zaman Umur'un dediği şuydu yani. Ben 60 yaptığım için seviniyordum. Çünkü bir anda böyle 18 net falan artmıştı benim. Ama orada Umur'un söylediği şey şuydu. Nedim, çok havalanmaya gerek yok. Daha yapacağımız 20 net var demişti. Gerçekten o 60 biliyorum ben.
Yapamadık. <laughs> Yapabildik mi kardeşim? Yapamadık.
Ben yapamadım ama yani Umur'a bayağı yaklaştı yani.
Ben de yapamadım abi. 20 net yapamadık yani.
Yani o Umur için iyi bir motive verici Umur yani. Ya da yani ben de veriyorum yani bazen arkadaşlara.
Değil mi? Aferin. Beni biraz daha öv.
O yüzden bizi izleyin yani.
İzlesinler. Mükemmelsin. Şimdi arkadaşlar şöyle ki içinde bulunduğunuz duruma baktığınız zaman en azından en kötü öğrenci bile bir aydır çalışıyor desek, tamam mı? Şu an havalar karardı, bulutlu, işte çalışmak istemiyorum, sabah erken kalkmak zor, destek almıyorum, öğretmen işte Zoom'a girene kadar 20 dakika geçiyor, zaten ders 40 dakika, teneffüse çıkana kadar 10 dakika geçiyor falan. Bir ton gırgır şamata varken, her şey size karşı geliyorken sizin bir şekilde dikiş tutturmanız lazım. Yapabileceğiniz daha iyi bir şey olduğunu düşünsem gerçekten burada onu söylerim. Ama kendimden örnek vereyim. Nedim arkadaşım da benimle beraber geliyordu. Biz ikimiz açık liseye giderken saat ben hatırladığım kadarıyla 6'da kalkıyordum. 6.30'da işte dershaneye varıyordum kahvaltımı etmeden. Ben yılın bu zamanında 3 ay kadar diyeceğim. Değil mi? Kasım, Aralık, Ocak ayı 3 ay boyunca sabahları mısır gevreğiyle beslendim. Nedim, şahit misin kardeşim?
Yani.
<laughs> Ben 3 ay sabahları sadece mısır gevreği yedim. Abi tek bir sebebi vardı. Biraz daha erken kalkayım. Yarım saat daha çalışayım. 7 gün boyunca yarım saat daha fazla çalışayım. Haftalık 3,5 saat daha fazla çalışayım. İşte aylık 15 saat daha fazla çalışayım. Yani tek mentalite buydu. Yani otobüste uyuyordum, evde uyumuyordum. O gece 11'de evden çıktığımız zamanları hatırladım. Abi yani bunu yapmamızın bir sebebi vardı arkadaşlar. Çünkü bir hedefiniz var. Yapmanız gereken bir şey var. Gitmeniz gereken bir yer var. Ve sizin buraya ulaşmak için yapmanız gereken şey çok basit. Çalışacaksınız oturup. Daha sofistike bir şey aramayın bunun altında. En basit yöntem başarılı olmak için çalışmak. Aksini söyleyen varsa Yani diyecek bir kelime yok. Çalışmadan yapan gördünüz mü arkadaşlar? Fatih'cim hoş geldin. Çalışmadan yapan gördünüz mü? Görmediniz. Niye? Çünkü yok. Değil mi? Çünkü yok. Arkadaşlar bırakmak istediğiniz zaman aklınıza getireceğiniz çok güzel bir söz var. Çoğu çalışma yeteri kadar çalışılmadığı için heba olmuştur. Bu saatten sonra geriye dönemezsiniz. Artık her şey için çok geç. Kendinize iyi bakın. İyi günler.